Hoş bulduk.
Stüdyomuza. Şimdi gerçekten tarihi bir gelişme. Neden tarihi olduğunu, aslında bu gelişmeyi tarihi kılan şeyin ne olduğunu, önemini sorarak başlamak istiyorum. Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği yer takdire şayan, çığır açıcı bir noktaya ulaştı. Bu da an be an her gün yeni gelişmelerle hep bir üst aşamaya taşınıyor. Zannediyorum bu da öyle bir gelişme. Bu gelişmeyi tarihi yapan, önemli kılan şey nedir?
Evet. Şimdi şöyle, deniz havacılığı çok eski yıllara dayanan bir şey. Birinci Dünya Savaşı'ndan beri olan bir şey. Lakin çok zorlu bir süreç. Deniz havacılığının tüm kanunları, kuralları kanlı yazılmış. Çünkü şöyle düşünün, hareketli bir platformun üstüne siz çok hızlı olan bir araç uçağı indiriyorsunuz. Normal karada bile iniş kalkışlar çok risklidir. Ee, bu riskli operasyonu yap, bir de şimdi artık insansız yapıyorsunuz. Farklı bir noktaya gittiniz ve bunu tam otonom. Yani insan müdahalesi olmadan hatayı en az noktaya indirebilecek şekilde yapıyorsunuz.
Çok affedersiniz, burada bir araya girmek istiyorum şunun için, biraz netleştirmek istiyorum izleyicilerimiz için. Ee, bunu tarihi kılan, zorlaştıran şey bunun bir e, deniz yüzeyinde olması, hava şartlarının çok daha zorlu olması ve insansız bir araçla yapılıyor olması mı ilk etapta?
Evet. Evet. Yani şöyle düşünün. Normalde zorluk çarpan iki. Bir de biz bunu T C G Anadolu gibi amfibi hücum gemisi formundaki bir gemi indirdik. bir iki çarpı daha zorluğumuz var. Niye böyle diyeceksiniz? Çünkü geleneksel büyük uçak gemilerine göre daha dar bir pistiniz var. Hata payınız çok az. Yani kanatları neredeyse eğer birkaç metrelik e, hata payında bulunursanız kanatlarınız e, gemideki bir şeye çarpabilir.
Geminin dışında kalıyor. Çarp.
Daha kötüsü, yani geminin dışında kalırsa insansız bir sistem düşerse ayrı bir nokta, ama gemiye çarparsa insan kaybınız olabilir, gemiye zarar verebilirsiniz. Dolayısıyla çok düşük hata payıyla yapmanız gereken zorlu bir operasyondan bahsediyoruz burada. İnsansız sistemin kullanımı özellikle Anadolu için ilk olmasının sebebi bu. Amerika Birleşik Devletleri de bu konuyla ilgili çalışıyor ama Anadolu'nun iki katı, iki buçuk katı daha geniş pisti olan bir uçak gemisiyle bunu çalışıyor baktığınız zaman.
Hmm.
Yani oradaki marjınız daha yüksek, sizin hata yapabilirsiniz.
Nedir buradaki genişlik?
Ee, on küsür metre, on, on, on altı metreye yakın bir maksimum genişlik olması lazım. on dört on altı metre arasında. E, dolayısıyla alanınız e, çok dar, pistle ilgili olan alanı bahsediyorum. Burada çünkü ada var, görüyorsunuz. Yani pistin e, biz, bana göre sol, size göre sağ tarafında ada var.
Evet. Yani şu alandan bahsediyorsunuz değil mi?
O adaya çarpmamanız lazım. Geminin tüm operasyonları buradan icra ediliyor çünkü köprü üstü dediğimiz bölgede. Dolayısıyla çok kritik bir nokta. Peki bu askeri olarak ne anlama gelecek? Yani biz bunu uçurduk, oraya indirdik. Bu bir gelişme. Ona gelirsek normalde dünyanın eksen eğikliği nedeniyle radarlar deniz yüzeyindeki nesneleri çok uzaktan göremez. Çünkü e, dünya eğik, hatta dünyanın yuvarlaklığını anlatırken biz gemilerin yavaş yavaş kaybolmasını anlatırız ya.
Evet.
E, radar da dolayısıyla fizik var, o arka tarafı göremiyor geminin üstündeki radar. Ne yapmanız lazım? Konumsal farkındalığı arttırmanız için çok geniş bölgeleri görebilmeniz, ilerideki tehditleri fark edebilmeniz için havadan gözetleme yapmanız lazım. Bu size inanılmaz kapasite sağlıyor. İşte bunu biz havadan gözetleme yapacağız. Hem de insansız bir platformla yapacağız. Gerekirse hasım kuvvetin, burada bir simülasyonumuz var mesela. E, bu hasım kuvvetin üzerine insansız uçağı gönderdiğiniz zaman kaybetme lüksünüz bile var.
Hı hı.
Yani hasım kuvvetle ilgili daha fazla istihbarat e, toplamak için gerekirse uçağı bile kaybedebilirsiniz. Böyle bir riske girmenize gerek yok çünkü.
Bu daha önce nasıl yapılıyordu bu bilgi alımı?
E, bu bilgileriniz sınırlıydı. Çünkü bizim zaten Türkiye açısından baktığınızda uçak gemisi ya da e, buradaki tam adıyla amfibi hücum gemimiz yoktu. E, helikopterler belli ölçüde size faydalı olabilir. E, bunun dışında Türkiye için imkan ya e, çeşitli keşif vasıtalarıyla yine hücum bot vesaire gibi daha küçük gemilerle yapabilirsiniz. Ya da işte uydudan anlık veri alamazsınız ama önceden uydu görüntülerine göre tahminlerde bulunursunuz. Ee, bunları yapabilirsiniz. Bunun dışında çok fazla seçeneğiniz yoktu ama artık çok daha uzak mesafeleri gözlemek, gözetlemek için imkanlarınız var. Bu size çok büyük bir esneklik sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri gibi diğer ülkeler de onlar da insanlı uçaklarla keşif faaliyetleri vesaire yapıyorlardı.
Hı.
Yani orada da e, yine biz uçak gemisi işletiyor olsaydık bile insansız sisteme geçiş bize çok büyük bir kapı aralayacaktı.
Ee, diğer ülkeler bu konuda hali hazırda hala çalışmalarını yürütür seviyedeler değil mi?
Evet.
Henüz e, bu noktaya gelebilmiş ülke yok. Türkiye bir ilki gerçekleştirdi bu anlamda.
Ee, kesinlikle öyle. Diğer ülkelerde şu an zaten T B üçün muadili bu maliyet etkinlikte, bu sınıfta bir insansız hava aracını e, çalışan ülkede yok aslında baktığınız zaman. A B D bunun bir farklı versiyonunu kullanıyor, deniyor, onun denemelerini yapıyor. İngiliz gemilerine iniş kalkış denemeleri yaptılar. Kore gemisinden kalkış yaptılar ama iniş yapamadılar. Niye? Çünkü daha demin söylediğim konu, oradaki pist çok kısaydı. Buradan kaldırdılar. Bizim Anadolu benzeri bir gemileri var Güney Kore'nin de. Oradan kaldırdılar ama karaya iniş yaptılar. Hatta geçtiğimiz haftalarda oldu bu.
İniş daha mı zordur? Yani uçaklarda da e, iniş kalkışın hep zor olduğu söylenir ama iniş daha mı zordur kalkışa nazaran?
Tabii. Öyle çünkü e, şimdi kalkacağınız zaman zaten pistin üstündesiniz. Hizalamanız yapılmış. Tam güç veriyorsunuz ve kalkış yapıyorsunuz. Ama ineceğiniz zaman hizalamanız yok. Deniz yüzeyinde hem gemi sallanıyor hem rüzgar var.
Ve belli bir mesafede de durmanız gerekiyor. Biz şimdi haberde aktarırken kısa mesafe dedik.
Aynen öyle. Evet.
E, zannediyorum şu kısmı kastediyoruz.
Aynen öyle.
Nedir burada e, ölçü? Eni bahsettik ama ne kadarlık bir mesafe içerisinde durması gerekiyor T B üçün?
Gemi T B üçün yüz küsür metrede durması lazım.
yüz küsür metre.
Yani çok düşük bir alanda durması gerekiyor. Yani ve şey de değil, o pistin tamamını da kullanamıyorsunuz. Pistin belli bir yerine kadar duramazsanız,
Teker değdiği yerden itibaren durması gerekiyor.
evet, değdiği yerden itibaren belli bir mesafede durmanız lazım. E, rampanın ucuna kadar gitmemeniz lazım.
Hı hı.
E, çünkü burada hani rampadan, burası açılı bir rampa. Buraya kadar gelmeden durmanız daha e, ehemmiyetli olur. Dolayısıyla e, çok kısa bir mesafeden bahsediyoruz. İniş konusunda İnişi yapabilen, hem kalkış hem iniş ikisini birden yapabilen ilk ülke olduğumuzun altını çizmek lazım.
Evet.
Yani çünkü Güney Kore gemisinde dediğim gibi kalkış yapıldı ama iniş yok. Bir de bu işin şöyle bir yönü var. Şu an kimse faydalı yüklerle kalkmadı. Yani ne demek istiyorum?
Nedir faydalı yük?
Kamerası, mühimmatı, silahı yani füzesi ya da taşıdığı serbest süzümlü bombalar ya da sonar, radar gibi henüz uçan uçaklar buralardan boş uçuyorlar uçaklar. Yani neden? Testler yapılıyor. Biz faydalı yük konusunda da iddialıyız. Dünyada e, minyatür mini akıllı bomba sınıfındaki en etkin ürünü tasarlayıp üreten ülke biziz. M A M serisi bombalarla. E, bunu T B ikilerden kullandık. T B ikilerin alameti farikası bu oldu. Neden? Çok küçük bir uçaktı. Buna mühimmat takmaya gerek yok diyordu herkes. Biz oraya akıllı, küçük, kompakt bir mühimmat entegre ettik ve bunu bir konseptle birleştirdik. Şimdi buranın altını çizeceğim. Ee, sadece ürün üretmek zor değildir. Yani ürün üretmek zor ama o ürünü doğru kullanmak da zor. Her ürün üreten ülke, her savunma sanayi üreten ülke en doğru ürünü üretmiyor.
Yani o ürünün üretiliş amacı gerçekleşebiliyor mu? Gerçekleştirebilme kabiliyeti.
Evet ve o amacı doğru belirlemek. Sahayı, muharebe sahasını, savaş sahasını doğru görebilmek, yorumlayabilmek çok önemli. Biz T B iki'de yaptığımız bu dönüşümü muhtemelen T B üç'te de yapıp dünyada yeni bir sahanın dönüşümüne öncülük etmiş olacağız.
Hı hı. Şimdi yeni bir dönemden bahsediyoruz. O, o yeni döneme de biraz parantez açmak istiyorum. Ee, ne kadar zor bir aşamanın kat edildiğini, aşıldığını artık söyledik ama bundan sonrası için bize nasıl bir kapı aralayacak? Siz bir senaryoda aslında zannediyorum hazırladınız.
Evet.
Ee, T B üçün bir gemiye, T C G Anadolu'ya, kısa pistli bir gemiye iniş kalkış yapabiliyor olması nasıl bir kapı araladı?
Örneğin bir görev grubunuz olsun. Görev grubu tabii buradakinden daha kalabalık oluyor. üç gemiden değil, belki beş gemi ve üzerinden oluşuyor ama biz burada örnek bir senaryo yaptık.
Hı hı.
Ve geminize eşlik eden fırkateynler var. Yani silahlı savaş gemileriniz var.
Güvenliği sağlayan.
Ve görüş hattı ötesinde, yani ne demek istiyorum? Dedim ya, eksen eğikliğinden dolayı sizin radar mesafenizin ötesinde bir hedef var. Düşman donanma unsurları var. Hasım unsurlar diyelim. İnsansız deniz araçları olabilir. Ee, sizin denizaltılarınızı bulmak için havalanan helikopterler olabilir. Daha demin söyledik ya, helikopterlerle bunlar yapılıyor diye. Düşman hasım donanması sizin gibi insan sistemlere sahip değilse hava tarafında insanlı bir helikopter uçuracak ve sonoboy atacak. Yani daldırılabilir sonar dediğimiz, havadan bırakıyorsunuz, denizin üstüne düşüyor. Orada yüzerken denizi dinliyor, ses dinliyor bu alet.
Hı hı.
Sizin denizaltılarınızı tespit etmeye çalışıyor. Ee, dolayısıyla ne yapmanız lazım? Siz hasmı daha erken görüp tehdidi önlemeniz gerekiyor. İşte bunu Anadolu'dan kalkan bir T B üç hasım üzerine doğru yol alacak ve yol alırken de hatta sizin sonoboylarınızı denize atacak. Yani e, böyle tüp şeklinde havadan paraşütle bırakılıyor bunlar. Burada simüle edildiği gibi.
Hı hı.
Ve size doğru gelen bir tehdit olduğunu varsayalım. Bu tehdidi tespit ediyorsunuz. Hasım bir, evet, kendini patlatmak üzere gelen bir insansız deniz aracını bu sonoboylar tespit edebiliyorlar.
Yukarıda görüyoruz değil mi sonoboy dediğimiz cihazları?
Ve ne yapabilirsiniz siz? İlla tek bir T B üç ile görev yapmayacaksınız. Öncü bir T B üçünüz var. O önden gidiyor. Hem gerekli elektronik aletleri denize bırakıyor hem de düşman donanmasını tespit etmeye çalışacak. Arkadan gelenler de silahları taşıyacaklar. Ve o sonoboydan gelen sinyalleri alıp gemiye aktaracaklar. Gemiden gelen emirle beraber o size önce gelen, önce gelen size gelen düşman unsuru yok edecek.
Düşman unsurlar.
Ondan sonra düşman donanma tarafı kalıyor. Bunun için ne yapacaksınız? T B üç tes-, e, tespit etti. Hatta üzerine taşıdığı hava, hava füzesiyle düşman helikopterini de düşürebilir. Bunu da yaptı. Daha kritik konu savaş gemileri. Bunlar büyük tehditler.
Yani şimdi aslında anlattıklarınız o kadar kıymetli ki, evet hep bahsediyoruz. Daha önce de bu gelişme ilk yaşandığı andan itibaren izleyicilerimize paylaşıyoruz T B üçün gerçekleştirdiği çığır açan o tarihi adımı, ama böylesi net bir şekilde bunun anlatımı zannediyorum ilk defa T R T Haber'de gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Ee, böyle bir senaryo grafik olarak net şekilde T B üçün kabiliyetlerini anlayabileceğimiz çok özel bir senaryodan bahsediyoruz. Hep anlatıyoruz, bir ilk gerçekleşti. Türkiye bunu yapan ilk ülke diyoruz ama ne bu? Yani bunu somutlaştırmak önemli. Türkiye'nin neyi gerçekleştirdiğini, kabiliyetlerinin ne olduğunu bu senaryo üzerinden, bu grafik üzerinden de net şekilde ilk kez T R T Haber izleyicileriyle sizin vasıtanızla paylaşıyoruz. Bir kez daha teşekkürler. Şimdi bunu aktarırken belki bilgileri biraz daha somutlaştırmak adına şuraya da değinmek istiyorum.
Evet.
Sizi de böyle almak istiyorum. E, Sonoboy'dan bahsettiniz. Burada hem renklerle işaretlemeniz de var. Aynı şeyi, yani bu faaliyetleri hangi alanlarda yapabileceğini de grafik üzerinden birazdan belki daha somut bir şekilde aktarırız.
Evet.
E, bu bilgileri bizimle detaylıca paylaşabilir misiniz? Ne anlama geliyor renkli bölümler?
Ee, daha demin bahsettiğim senaryoda arada bağlantılar olması lazım. Yani örneğin insansız bir sisteminiz var, veri almanız lazım. Telefon gibi düşünün. İkisi arasında sinyal gitmesi lazım.
Evet.
Link bağlantısı diyoruz buna. Ee, İHA'nız sizin e, Anadolu Anadolu üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani Anadolu'ya veri gönderiyor. Bu kamera verisi olabilir, radar verisi olabilir. Sonoboy dedik, sonoboyun verisi olabilir. Bunları toplayıp gönderebilir. Onları e, bu bağlantıları e, örnek olarak vermek için, tahayyül edebilmek için bu çizgileri kullanıyoruz. E, sonoboyun atışı ve sonoboyun daha doğrusu sinyal bağlantısı, yani yeşille giden ilk İHA attı. Diğer İHA'lar onun gönderdiği şeylerin verilerini toplayabilir. Bu sayede siz çoklu ürün kullanarak e, daha geniş bir sahada görev yapabilirsiniz.
Yani birbirine entegre sistemlerde burada zannediyorum devreye giriyor.
Evet. Ve ne yapabilirsiniz? Aslında en can alıcı noktaya zaten orada geliyorduk. Şimdi verileri aldık. Burada biliyorsunuz şurada bir mavi olarak bir link bağlantısından bahsediyoruz. Hı hı. Yani Anadolu İHA'lardan gelen istihbaratları diğer savaş gemileriyle paylaştığı zaman bu savaş gemileri üzerindeki uzun menzilli füzelerle düşman hasım hedeflerine taarruz edebilirsiniz. Ve bu sayede e, ne yapıyorsunuz siz? Hem havadan hasım hedefini oyalıyorsunuz insan sistemlerle, hatta havadan mini seyir füzeleri atıyorsunuz küçük.
Bunlarla onun radar ekranında bir sürü tehdit ortaya çıkıyor. Bu arada da daha büyük füzelerle, o düşman gemilerini batırabilecek füzelerle taarruz ediyorsunuz.
Dikkat dağıtarak belki.
Evet.
Peki burada tüm bilgilerin aslında T C G Anadolu'da toplandığını e, söyleyebilir miyiz?
Evet.
Oradan zannediyorum e, diğer ilgili e, cihazlara ve işte gemilere zannediyorum aktarılıyor değil mi?
Evet. Zaten biz e, T C G Anadolu'yu bu yüzden tasarladık. T C G Anadolu belli bölgede harekat icra edip bunu kontrol edebilme, komuta edebilmeyi sağlayan bir gemi.
Böyle tekrar o bölgeye gidebiliriz. Şimdi sizin de tam arkanızda, sizi de diğer tarafını almak istiyorum o görüntünün.
Evet.
E, T B üçün o kalkışı gerçekleştirdiği an. Şimdi bir kez daha izleyelim. Bakın T B üç sevgili seyirciler, T C G Anadolu'dan kalkışını gerçekleştirdi başarıyla ve işte o bahsettiğimiz dar ve kısa pistte belli bir noktaya tekerdeydi ve çok kısa bir mesafe içerisinde de o bahsettiğiniz rampalı bölüme gelmeden
Evet. Bakın daha gelmeden duruşunu gerçekleştirdi.
durdu.
Ve bu sayede evet, bu kalkış.
Kalkış şu anda oluyor. Lütfen anlatır mısınız?
Bunun için e, normal insansız hava araçlarına göre daha dirençli iniş takımlarına ihtiyacınız var. E, kanat alanınızı daha büyütmeniz lazım. Mesela T B üçün önemli özelliklerinden biri o kanatlar katlanıyor biliyorsunuz. Çünkü e, geminin içerisinde depolanması lazım, asansöre binmesi lazım. O kanatlar çok büyük olduğu için geminin içinde hareket ettiremezsiniz yoksa.
Zannediyorum burada ilk T B üç üretildikten sonraki araştırma geliştirme faaliyetlerinin de ne kadar önemli olduğunu görüyoruz değil mi?
Evet.
E, nasıl bir aşama kat etti bunu gerçekleştirebilmek için T B üç?
Ee, bunu gerçekleştirmek için dediğim gibi çok daha kuvvetli iniş takımları kullanıyorsunuz. Yani teknolojik olarak e, imkanlarınızı seferber ediyorsunuz. Frenleme sistemlerinizi buna göre yapıyorsunuz. Normalde hatta ilk planda şöyle bir şey vardı. Acaba T B üçü halatla mı tutsak denildi. Yani halatla durdursak mı? Ancak e, Ar-Ge süreci ne kadar başarılı yönetildiyse artık halata bile gerek kalmadan bakın daha pistin e, beş bölü dörtlük versiyonunda belki e, durdurabiliyorsunuz siz. Bu çok önemli bir şey. E, ve bunu yarın öbür gün dediğim gibi faydalı yükle de yaptığınız zaman dünyada zaten neredeyse rakipsiz olacaksınız. Hı. Çok fazla bu konuda üzerine çalışabilen firma yok. A B D gibi birkaç öncü ülke dışında bu tarz konularda bu kadar ilerlemiş ülke yok. Bunu çok net söyleyebilirim.
Bir de inişten bahseder misiniz? Tam da inerken o e, tam o çizgi üzerine tekerin değiyor olması bile büyük bir başarı değil mi bu şartlar altında?
İşte burada daha demin söylediğim otonom iniş devreye giriyor. Sensörlerle sürekli veri toplanıyor. Gemi üzerinde de bir e, İHA'nın gemiyi tanımasına yardımcı olan reflektör gibi radarlar var. Yani şöyle düşünün, mesela siz arabayı park ederken size biri sağa git, sola git diye tarif ediyor ya. Aynı onun gibi düşünün. Gemi üzerindeki sensörlerde sürekli veri gönderiyor şeye, e, Bayraktar T B üçe ve diyor ki Bir e, atıyorum bir derece sola, bir derece sağa yönünü çevir ve çok hassas bir şekilde iniş yap. Ve bunu bu sayede yaparak bakın çok önemli bir şeyden tasarruf ediyoruz, insan kaynağından. Normalde deniz havacılığında bu tarz eğitimler çok kritiktir ve çok fazla insan kaybı olur eğitimlerde.
Hı hı.
Çünkü bir insan onu indireceği zaman e, o insan makine gibi milimi milimine hareket edemeyebiliyor ve hata payı çok oluyor ve insan kaybediyorsunuz.
Evet.
O yüzden dedim yıllarca süren deniz havacılığı çok sayıda insanın kaybıyla kuralları, kaideleri oluşarak gelmiştir. Ve siz sadece verileri kopyalayarak, bir cihazdan diğerine kopyalayarak pilotsuz bir şekilde araç çoğaltıyorsunuz. Aracı üretmeniz yeterli. İnsan eğitmenize gerek kalmıyor.
Evet, şimdi T C G Anadolu'nun üzerinde iniş esnasında da çok net görüyoruz. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Öyle bir dalgalanıyor ki aslında buradan o gemi üzerindeki, etrafındaki hava durumuna dair de önemli veriler elde ediyoruz. Zaten biliyoruz deniz üzerinde e, ciddi bir rüzgar etkisi söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla bu inişi ve kalkışı da e, ciddi boyutta zorlaştıran unsurlardan sadece biri ama, değil mi?
Evet. Bir de denizin dalgalanma durumu var. Yani iniş yaptığınız platformun da hareketi var ki belki harp durumunda daha kötü hava durumlarıyla karşılaşacaksınız.
Geminin hareketi.
Dolayısıyla bu başlangıç için çok güzel bir gelişme ama bu burada kalmayacak. Daha da iyilerini yapacağız.
Nereye gider peki? Şimdi buradan sonra T, e, bu iniş ve kalkışı gerçekleştirdi ama bundan sonraki hedefi ne?
Bundan sonraki hedefimiz e, T B üçün e, iniş kalkışında illa çeşitli e, parametreler gözlenmiştir.
T B üç.
Düzeltilmesi, daha da iyileştirilmesi gereken. Onlarla ilgili çalışmalar yapılır. Mütakiben faydalı yükle iniş kalkış konusu. Yani bu İHA, çünkü yük aldığınız zaman daha ağırsınız. Ağır olduğunuz zaman o kalkış daha zor olabilir. Ee, iniş de aynı şekilde düşünün. Mühimmatla kalktınız ama füzelerinizi, mühimmatlarınızı atmadan döndünüz. İniş yapmanız lazım. O mühimmat bir patlayıcı.
Evet.
Dolayısıyla çarpma durumunuzda böyle riskleriniz de var. E, tabii orada duyarsız patlayıcılar kullanılıyor ama yine de bir tehlike, risk sonuçta. İçinde patlayıcı var. E, ne yapıyorsunuz? Bu tarz testin zorlaştırılarak devam edeceğini söyleyebiliriz. Testler zorlaştırılacak. Çeşitli senaryolar denenecek. Belki daha kötü hava durumlarına deneyeceğiz. Hatta belki Allah göstermesin bazı İHA'larımız denize düşmek durumunda kalacak. Onlardan veri toplayacağız. Bunlar bu işin doğasında olan şeyler bu arada.
Evet.
Yani bugün insanlı uçaklarda bile, tabii ki bugün insanlı uçaklarda bile en iyisinde beşinci nesilleriniz F otuz beş gibi uçaklarda bile testlerde kırımlar, kazalar oluyor.
Daha iyisi için göze almamız gereken kayıplar.
Ama biz daha ilk inişten çok başarılı bir şekilde süreci ilerlettik. İnşallah böyle olmaya devam eder.
Gurur duyduk gerçekten. Aktarmaktan da ayrıca gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ee, son eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen paylaşalım. Bu görüntüler çok kıymetli. Çığır açtık, tarih yazdık havacılıkta bu görüntülerle birlikte. Elbette durmak yok. Hep daha iyisi için daha çok çalışmak var.
Evet.
Azimle daha çok çalışmak var. Kararlılıkla daha çok çalışmak var.
Ee, dediğim gibi bu görüntüleri aktarmaktan mutluluk duyuyorum. Bu grafikler de sizin e, vesilenizle aktardığınız bu grafiklerde T R T Haber ekranlarında ilk defa paylaşılıyor T R T Haber izleyicileriyle. O açıdan da oldukça kıymetli bir yayındı. Son cümlelerinizi alarak bu bölümü kapatmak istiyorum.
Son cümlelerim şunlar. Bu yola yeni başladık deniz havacılığında ama çok önemli ilkleri gerçekleştirdik. Hızlı gidiyoruz. E, T B üçten sonra Kızıl Elma gibi e, araçlarımızla da bu konuyu taçlandırıp hatta yerli uçak gemimizle deniz havacılığı konusunda çok öncü ülkelerden biri olabiliriz. İnşallah bu böyle devam edecek.
O günler çok yakındır. Ee, hızlı ve emin adımlarla gidiyoruz çünkü. Çok teşekkürler.
Evet.
TAV araştırmacısı Fatih Mehmet Küçük bizimle paylaştığınız bu kıymetli bilgiler için, vaktinizi ayırdığınız için sağ olun.
Teşekkürler, iyi yayınlar.